Sayıların aslında ne kadar gizemli olduğunun kimse farkında değil. yedi sayısı sayıların neden en kutsalı? on iki sayısının büyük gizemine çok şaşıracaksınız. Gelin hep beraber kırk sayısının gizemini anlatmadan önce sizlere hangi sayıların gizemli özellikleri var, aslında neden gizemli olduklarını öğrenelim. Hemen hemen bütün kültürler sayılarla ilgilenmiş, hatta sayıların yaşamdaki rollerini biraz da abartmışlardır. Filozoflar da her şeyi sayıyla açıklamaya çalışmışlar, sayıların gizli, ahlaki ve sembolik güçleri olduğunu, alemin bile belirli sayısal ilişkilere göre yaratıldığını ileri sürmüşlerdir. Bir sayısı tekliği ve yaratanı simgelediği için bütün inanç sistemlerinde kutsaldır. Günümüzde pek bilinmese de tarih boyunca çeşitli toplumlarda üç mükemmelliğin, beş yaşam ve sevginin, yetmiş iki bolluğun sembolü olmuştur. yedi sayıların en kutsalıdır. İlk çağlarda bilinen beş gezegen ile güneş ve ayın toplam sayısının yedi oluşu, Tevrat'ta Allah'ın evreni altı günde yaratıp yedinci günde dinlendiğinin belirtilmesi, yedi sayısına gizemli ve uğurlu bir sayı olarak bakılmasına sebep olmuştur. Göklerin yedi kat oluşuna olan inanış, müzikteki ana nota ve ana renklerin haftanın günlerinin yedi tane oluşu, Roma'nın İstanbul'un yedi tepe üzerinde kurulmuş olmaları bu sayının gizemini iyice arttırmıştır. on iki sayısının gizemi gökyüzündeki on iki yıldız grubundan geliyor. Ama bu sayının asıl özelliği iki, üç, dört ve altı ile bölünebilmesi ve eski çağlarda en çok kullanılan sayı birimi olmasıdır. on iki sayısı bugün bile düzine adıyla sayı birimi olarak kullanılırken katları yirmi dört, altmış ve üç yüz altmışta zaman ve açı birimleri olarak kullanılıyorlar. kırk sayısı ise daha ziyade İslam toplumunun günlük yaşamında en çok kullanılan sayıdır. kırk sayısının özel ve uğurlu bir sayı olduğuna, bazı tabiat varlıklarını temsil ettiğine çok eski çağlardan beri inanılır. Dinde, matematikte, astronomide, astrolojide, edebiyat ve tasavvufta ayrı ayrı anlamları vardır. kırk sayısı eski Mısırlarda gök varlıklarının kendi yörüngeleri üzerindeki dönüşüm sürelerini gösterir. Tevrat'ta da insanın yaş dönemlerini belirtir. Muhtemelen kırkından sonra azmak veya kırkından sonra saz çalmak deyimleri de buradan kaynaklanır. Eski Doğu ülkelerinde Hindistan'da ve Türklerde büyük önem taşıyan kırk sayısı sonradan İslam inançları içerisine girmiştir. kırk sayısı Kur'an'da ve onun hükümlerine dayanan hadislerde de geçer.
Bunların biri de insanın kırk yaşında olgunlaşması ile ilgilidir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a kırk yaşında peygamberlik verilmesi, İslam dininin doğuşu sırasında ona ilk bağlananların kırk kişi olması, kadınlarda hamileliğin kırk hafta sürmesi de bu sayının kutsallığına olan inancı geliştirmiştir. İnsanın malının kırkta birini zekat olarak vermesi de bununla ilgilidir. Ayrıca insanlar tarafından Nuh tufanının kırk gün süren yağmurlardan sonra oluştuğuna, Allah'ın Hazreti Adem'in çamurunun kırk gün yoğurduğuna, dünyanın sonu yaklaştığında Mehdi'nin kıyametten önce kırk yaşında ortaya çıkacağına ve kırk yıl yeryüzünde kalacağına inanılmıştır. Doğum yapmış kadınların çocukları ve ölüleri için doğumdan ve ölümden sonra kırk gün geçmesi, daha sonra şerbet ve lokma dağıtılması ile kırkı çıkmak deyiminin kullanılması da kırk sayısının özelliğine olan inançla ilgilidir.